Merhaba arkadaşlar. Bugün WhatsApp'tan almış olduğum bir fotoğrafta sağ olsun amcaoğlum benimle dalga geçme amaçlı bir fotoğraf göndermiş. Bunu videomda araya yerleştireceğim, montajını yapacağım birazdan. Video kaydından sonra. Fotoğrafta Enes Batur ve benim kanalımı yan yana karşılaştırmış ve abone sayılarını dikkate almış. Tabii ki Enes Batur yaklaşık yanılmıyorsam 11,5 veya 12 milyon civarı bir abonesi var. Bu abonelerin genellikle çoğunlukta takipçileri çocuklar. Hani çocuklar derken çocuklar normalde takip edemezler. YouTube'a girebilmeleri için illaki büyüklerinin elektro posta adresleri olması gerekmektedir. Yani
Baba, paramı aldım.
efendim, paranı mı aldın?
Hepsi paralarım.
Kaç param var? Evet, şimdi burada bir ara veriyoruz. Ufak oğlum geldi. Şimdi paralarını almış. Bakalım ne kadar parası var. Gel bakalım buraya. Yanıma gel. Şimdi kaç param var, ne kadar param var sayalım bakalım. Kaç eurosu var? Saysın kendisi.
5, 10,
15.
15.
Bu da kaç? Bu kaç?
He?
Bu kaç? 20.
20.
Tabii 20, değil mi?
20.
Evet. Toplamda ne yapar? 35 euro var.
35.
Tabii bu kumbarasının içinde de neler var bakalım.
Çok var.
Çok var. Sentler var. Evet. Görmüş olduğunuz gibi sentler var. Neyse oğlum, şimdi bana müsaade. Biz kaldığımız yerden devam edelim. Konumuza tekrar geri dönelim. Amcaoğlunun göndermiş olduğu videoda Enes Batur'la benim kanalıma karşılaştırma yapmış ve Enes Batur'un takipçi sayısı ve benim takipçi sayımı işaretlemiş.
Sayım.
Enes Batur'un tabii ki 11,5-12 milyon civarı bir takipçisi var. Tabii videonun başında söylemiştim. Yani yine de hatırlatalım. Benim de yaklaşık yanılmıyorsam bir 65 civarı bir takipçim var. Hani bu takipçi nedir? Takipçi Büyüklerin değil, genellikle çocukların ilginç, komik ve komedi videolarını izleyip like atması, beğenmesi, işte kanala abone olup sonradan videoları tekrar tekrar izleyebilmesi için veya gelen yeni videolardan haber alabilmesi için kanala abone oluyorsunuz. Tabii burada benim söylemek istediğim hani biz, daha doğrusu ben kendim bir ilki gerçekleştirmek istedim. Hani değişiklik olsun, sürekli işte Facebook, Instagram, Twitter vesaire oralarda paylaşım yapıyoruz. <laughs> Bu paylaşımlar illaki beğeni alıyor veyahut yorum alıyor. Ama istedim ki hani YouTube'da değişiklik olsun, böyle kalıcı videolar, herkesin izleyebileceği videolar paylaşalım. Evet, bu arada diğer büyük oğlum geliyor. Gel Yasin. <laughs> Seni de canlı yayınımıza alalım. Canlı kayıtımızı alalım daha doğrusu. Bu da Yasin Can, benim büyük oğlum. Kaç yaşındayız oğlum?
11 yaşındayım.
11 yaşında. Ufaklık, sen kaç yaşındasın?
6.
6, değil mi? Şimdi biz burada neyi anlatıyorduk? Sabahki WhatsApp'tan gelen neymiş? Fotoğrafı.
Yunus
Yunus dayısının göndermiş olduğu Enes Batur ve benim <laughs>
hesabında kaç abone farkı var ve abone farkı 12 milyon. <laughs> Kaç?
<laughs> o kadar var. Lakin şöyle bir şey var. Unutmayalım ki Enes Batur da bu işe başladığında yanılmıyorsam belki 1 veya 3 takipçisi veyahut abonesi vardı. Ama bugün baktığımız zaman yaklaşık yanılmıyorsam 12 milyon civarı bir takipçisi var. Tabii ki güzel bir şey, hani izlenmek, takip edilmek hoş bir şey. Şahsen benim çocuklarım da takip ediyor. Videolarını izliyor. Ha, bazı videoları biraz açıkçası küfür içerdiği için kısıtlama getirebiliyorum. Çünkü neden? Hani YouTube üzerinden takip edebiliyorum kanalda. O yüzden hani illaki dalga geçmeye gerek yok veyahut da sürekli alay konusu olmaya da hani gerek yok. Normalde bizler kendimizce bir şeyler yapmak istedik. Hani başarabilirsek tabii ki ne mutlu bize. Başaramasak da kaybedecek bir şeyimiz de yok. Ha, illa bir Enes Batur olmamıza da gerek yok. Ben kendim olduktan sonra kimsenin şeyi olmama da gerek yok. Hani kimseye de örnek almama gerek yok. Hani benim demek istediğim Ve tabii ki bu arada amcaoğluna hitaben ben de bu videoyu hazırlamak istedim. Hani bizler bir ilki gerçekleştirmek istedik. Hani başarabilirsek tabii ki ne mutlu bizlere, yok. Başaramasak da yaptığımız YouTube'da sürekli yayınlanır, işte beğeni alır, izlenme oranı artar. En kötü ihtimalle YouTube'da kalıcı bir video haline gelir. Ha, benim için zararı var mı ve işte karı var mı sorarsanız ne karı ne de zararı var. O yüzden amcaoğluna hitaben gün gelir bakarsın bizler de Enes Batur gibi bir takipçi sayısına ulaşırız. Veya belki de ulaşamayız. O da ayrı bir konu. Ama ben bir şeyler yapmak istedim, bir şeyleri gerçekleştirmek istedim. Bunun için de başarabilirsem ne mutlu bana, başaramasam da tabii ki sağlık olsun. Ama ben yine her zaman yaptığım şeyden vazgeçmem veya ödün vermem. Bir şeye başladığım zaman o işi illaki bitirmeden kesinlikle bırakmam. O nedenle çıktığımız yolda bize kolay gelsin. Sizler de Allah'a emanet olun. Cümleten saygıyla, sevgiyle ve hoşgörüyle kalın. Videolarımı da tabii ki beğenip paylaşımda da bulunabilirsiniz. Facebook olsun, Instagram üzerinden de YouTube'da yayınlamış olduğum videoları paylaşırsanız beni de gerçekten sevindirmiş olursunuz. Ve son olarak değerli dostlarım, tabii ki kanalıma abone olup destek verirseniz beni gerçekten çok sevindirirsiniz. Ve izlediğiniz videolarda altta beğenmeyi unutmuyoruz. Herhangi bir düşünce fikriniz varsa onu da yorum kısmına yazarsanız beni gerçekten sevindirmiş olursunuz. Teşekkürler.